İnsanları geçmişlerine en büyük ihaneti unutarak yapar. Benim geçmeyen geçmişim hep şimdimde duruyor. Anıları unutmayı zorlaştırmak için verilmiş cezalardır sevgilim. Ben bu cezaya gülümsüyorum. Senin bıraktığın hiçbir şey ardımda kalmadı benim. İnsana en uzak düşen şey bilerek geride bıraktıklarıdır çünkü. Kalbimdeki yerine hiç ihanet etmedim. Gidişin hiç bitmedi bende. Kaybedecek de olsam bir yolum vardı sende. Ve hayat o kadar kuralsızdır ki bazen oyunu kuralına göre oynamak bile kazandırmaz insana. Seni kaybedeceğimi bile bile oynadım bu oyunu. Utanmaktan utanmadan. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Beni mutlu edecek yalanlar söylemeyi öğrendim sensizlikte. Küçük mutluluklara büyüteçle bakmayı bildim. Sustum öylece. Konuşamadım sensizlikle. Gidişini haklı gösterecek uyduruk bahaneler buldum kendime. Sustum öylece. Kimse benim kadar sessiz susamazdı. Zaten o eski tadı da kalmadı susmaların. Kime sorsam konuşuyor şimdi. O kadar sustum ki sensizliğe. Sessizliğimde boğuldum her gece. Çok düşündüm seni düşünmemeyi. Düşünmekle olmuyormuş seni düşünmemek. Keşke bana beni nasıl unuttuğunu öğretseydin. Belki ben de sana uyardım. Anlamadığım tek şey, bende duran zaman sende nasıl geçiyor? Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Ben senden mutlu bir son değil, mutlu bir sonsuzluk istemiştim. Anlamadım. Belki de seni güzelleştiren hayatın çirkinliğiydi. Onu da ben anlamadım. Acaba benimle mutlu olduğun için mi beraberdin? Yoksa ben mutlu olduğum için mi? Bu sorunun da cevabını bırakmadın. Sadece gittin. Aşk ne senin bende gördüğündür, ne de benim sende gördüğüm. Aşk birlikte gördüğümüzdür sevgili. Seninle aynı değilmiş aşka bakışımız. Sen benden kusursuz bir aşk istedin. Ben senden yaşanabilir bir aşk. Belki bu yüzyılın insanı değilsin diyeceksin bana ama bence aşk karşındaki insan çırılçıplakken bile gözlerini onun gözlerinden ayıramamaktır sevgili. Bu kadar temiz severken seni, koca bir hayatı kirletip terk ettin beni. Bu hayat seni unutabileceğim kadar uzun değil sevgili.
Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Sen bir katilsin ama suç işlemedin. Suç işlemeden katil olanlar sadece kalp kıranlardır. Keşke beni öldürseydin, kalbimi değil. Üzülme sakın. Yaşayan ölülere yas tutulmaz sevgili. Ağlarken bile güzel kalmayı becerebilen yüzünle hatırlıyorum seni. Bensiz de yaşayabilecekken beni tercih edendin o zamanlar. Nasıl da inanmıştım konuştuklarına. Sevdim demiştin, hatırla. Oysa sevilmekten önce güvenilmek isterdim ben. Daha ilk kıskançlığımda çekip gittin. Kıskanmak aşkın bencil yüzüdür sevgilim. O kadar da mı hatırım yoktu sende? Aşkı meslek edinmiş yüreğin meğer. Ne kadar da hazırmış her yeni başlangıca, hazin bir son bulmaya. İçindeki eksikliği boşluk zanneden sevgilim, şimdi gözlerimizin her çarpışmasında kırılan kalbimin parçaları hayatıma batıyor, biliyor musun? Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Şimdi içimde varmaktan çok bir gitme isteği. Zaman o kadar cimri ki hiçbir saniyesini vermiyor geri. Zamanın değerini daha iyi anlıyorum bu yalnızlık yolunda şimdi. Ki beni zaten bu kalabalıklar yalnızlaştırdı sevgili. Yalnızlık tek başına taşınır. Sakın yanlış anlama. Kendimi yitirmiş değilim. Sadece sende kayboldum.